Esselamu Aleyküm. Bu benim Kudüs gezimin son sabahı burada geçirdiğim ama 2023 Haziran son sabahı. Çünkü Temmuz'da, Ağustos'ta, 2024'te, 2025'te ya da gelecekte ömrüm olduğunda elbette buraya geleceğim inşallah. Kudüs benim çok büyük bir hayalimdi. Bu hayali geç elde ettim tabii ki. Her zaman Kudüs'ün varlığını biliyordum. Ailem sağ olsun. Lakin ailem bunu ne kadar aşılasa da biraz insan kendini geliştirmeli bu konuda. Biraz şuuruna geç uyandım. Hani üniversitede de biliyordum varlığını ama Kudüs'ün şuuru bilmekten öte hissetmek bence. Ben de geç oldu bu. Hani isterdim ki böyle daha üniversite dönemlerimde, lise dönemlerinde bu bana tam otursun. Hani ilk kıblemiz, ilk mescidimiz böyle şey yapıyoruz. Hani Allah Allah buraya gidiyorduk ama belli bir yaştan sonra özellikle daha çok Sezai Karakoç gibi ya da Nuri Pakdil gibi güzel şairleri, yazarları okuyunca farklı bir şey görüyorsun buralara karşı ki bunun yanında Kur'an ile olan bağ da çok önemli. İnsan Kur'an'la haşir neşir oldukça, Peygamber Efendimizin hayatıyla, hayat-ı sahabeyle haşir neşir oldukça başka başka bir anlam yüklüyor Kudüs'e. Kudüs benim için böyle. Arkamda Kubbetü Sahra var görüyorsunuz. Önümde de Kıble Mescidi var. Rabbim buralarda şükür namazı kılmayı nasip etti, hacet namazı kılmayı nasip etti. Aynı zamanda buranın sadece manevi yönüyle kalmayın, maddi olarak da buradaki insanlardan alışveriş yapın. Buradaki Filistinlilerden ki buraya yardım gitsin. Mesela İstanbul'dan geliyorsunuz. İstanbul'dan bir şey satın almayın da gelin buradan o şeyi satın alın. Seccade olur, tesbih olur, küçük bir Kur'an-ı Kerim olur. Yani buradan alın ki maksat Filistinli kardeşlerimize gitsin. Çünkü buranın maddi ve manevi bizlere ihtiyacı var. Türkiye'lileri çok seviyorlar. Biz de onları çok seviyoruz. Eğer buraya ayağınız düşerse insanlarla böyle samimi olmak için küçük küçük hediyeler verebilirsiniz. Mesela paket şekerli alır tutarsınız insanları. Benim arkadaşlarım Türkiye'den göndermişti. Ben onlar için bunu yaptım arkadaşlarımla ve çok güzeldi gerçekten. Şimdi ben bu Kudüs videosunu çekiyorum. O da arkadaşım. Hiç tanımadığım birisiyle odamı paylaşıyorum. Merve Gül sağımda duruyor. Onu çok seviyorum. Teşekkür ederim benimle odayı paylaştığı için. Hiç tanımadığım halde benimle anlayışlı ve bana güzel şeyler kattığı için, bana zaman ayırdığı için teşekkür ediyorum. Çünkü mesela şu an beni bekliyor. Buraya tanıdıklarınızla da gelin ama tanımadıklarınızla da gelin. Yani çıkın gelin. Kimseyi beklemeyin. Çünkü ben pandemidir, işte maddi boyuttur vesaire beklerken kendimden geçtiğimi gördüm. İşte mahremsiz gelmeyi hiç istemezdim ama nasip olmadı. Rabbim güzel kardeşlikler nasip etti turla geldiğimiz için. Ben çok memnunum. İyi ki geldim. Buranın manevi havasını alın, aldırın. Kim buraya gelmek istiyor da gelemiyorsa Allah onu burayla şereflendirsin, maddi manevi yardımcısı olsun. Sokaklarda yürüyün, insanlarla selamlaşın, farklı kültürleri görün, bize nasıl baktıklarını bilin. Yani burada 3 farklı din var. 3 farklı din de aynı yerleri kıymetli görüyor. Özellikle Mescid-i Aksa'yı. Bir paylaşılamazlık söz konusu ki bu devam da edecek büyük ihtimalle. Şunu unutmayın, Kudüs bizi bırakmaz. Biz Kudüs'ü bırakmadıkça. Buradan nasiplenmeye bakın. Bolca namaz kılın. Şu zeytin ağaçlarının arasında dolaşın. Bol bol lebbeyk Allahümme lebbeyk telbiye duasına getirin. Hele ki şu anda hac mevsimindeyiz. Birkaç gün sonra bayramımız olacak. Allah bizi bu ayda burayla nasiplendirdi. Ne kadar şükretsek az. Burada Kur'an okumayı, buradan 2 rekat dahi namaz kılmak için bile olsa gelmeyi istiyorum demiştim. Rabbim nasip etti. Sizlere de nasip etsin inşallah. Buraya dair anlatacak çok güzel şeyler var ama ben anlatmak istemiyorum. Böyle 7 yolun ortasındayım. Anlatmak için anlatmayayım. İçimden bu kadar geliyor. İnşallah siz de buraya gelirsiniz. Son kez etrafı görüp videoyu gösterip videoyu kapatacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.